Arkadaşlar herkese merhabalar. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi birinci dönem birinci yazılı çalışma örnek sorularıyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bu yazılı sorularını sizler için sıfırdan özgün bir şekilde yazarak hazırladık. Arkadaşlar dört yüz bin üzerinde görüntüleme alan kanalımızın daha iyi kaliteli içerikler sizlere sunabilmemiz için on bin abone hedefine katkı sunmanız için sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlarınızı lütfen e, bizlere yorumlara belirtin. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorulara bir bakalım. Birinci soru. Bu ayette altı çizili olarak verilen varlıkların ait olduğu alemleri yazınız. Arkadaşlar gayb alemi değil mi? Bakalım ne diyor burada? Ben cinleri ve insanlar ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat elli altıncı e, ayet arkadaşlar. Melekler seni tesbih ve her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Bakara suresinde geçiyor. Şimdi burada altı çizili cinler ve meleklerle ilgili aleme biz gayb alemi diyoruz. Arkadaşlar gayb alemi nedir arkadaşlar gayb alemi? Gözle görülemeyen değil mi? Gözle görülemeyen, hazırda olmayan, duyularımızla bilgi edemediğimiz, o zaman duyularla bilgi edinemediğimiz varlıklar alemidir diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bilgi vermeniz yeterlidir. Hemen ikinci soruya bakalım. Görülen ve görülmeyen varlıklara üç adet örnekler veriniz. Arkadaşlar bizim gördüğümüz varlıklar var. Bir de görmediğimiz halde varlığına iman ettiğimiz varlıklar var. Bunları nereden biliyoruz? Vahiy yoluyla biliyoruz. Evet, akıl ve duyularla elde etmediğimiz, elde edemediğimiz bilgileri biz Kur'an'a bakarak, Hazreti Peygamber'in sünnetine bakarak biliyoruz. Şimdi görülen varlıklar arkadaşlar üç tane örnek: İnsan, bitki diyebilirsiniz, hayvan. Bunlara örnek olarak en basit şekilde bu şekilde söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar görülmeyen varlıklara en başta melekler diyebilirsiniz. Cinler grubu arkadaşlar ve şeytan diyebilirsiniz. Bu şekilde üç tane örnek vermemiz isteniyor. Hemen üçüncü soruya bakalım. Bu ayette meleklerin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? Bunun haricinde meleklerin özelliklerinden iki tanesini daha yazmamız isteniyor. Arkadaşlar öncelikle soruya iyi bakalım. Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan melekler vardır. Tahrim altı. Yani Allah'ın emirlerine karşı gelmiyorsa o zaman bu melekler nedir arkadaşlar? Allah'a tam itaat ederler. İtaat etmek, uymak demek arkadaşlar. Emirlerini yerine getirmek demek. Onun haricinde iki tane daha bize, iki tane daha özellik yazmamız isteniyor arkadaşlar. Bir kere melekler nereden yaratılmıştır? Tabii ki nurdan yaratılmışlardır arkadaşlar. Bir örnek daha vermemiz isteniyor. Ona da dersiniz ki arkadaşlar, meleklerin günah işleme özellikleri yoktur. Yani günah işlemezler diyoruz. Tamam. Bu şekilde yazmanız yeterli. Dördüncü soruya bakalım. Halbuki üzerinizde muhakkak bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onları, onlar yapmakta olduklarınızı bilirler. İnfitar on on ikinci ayetler. Bu ayette görev belirtilen melek. Arkadaşlar değerli yazıcılar, yazıcı melekler neydi? Kiramen, katibin demeniz lazım arkadaşlar. Bu yazıcı melekler olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Beşinci soruya bir geçelim. Hazreti Peygamber'in hadisinde belirttiği melekler hangisidir yazınız. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin bir hadisini okuyalım. Kul kabrine konulup yakınlar da ondan ayrılınca kendisine iki melek gelir. Onu oturtup ona dini sorular sorarlar. Ona ahiretteki yeri haber verilir. Hazreti Peygamber hadisinde belirttiği melekler hangisidir yazınız. Arkadaşlar burada Peygamber Efendimizin belirttiği melekler tabii ki sorgu melekleri. Biz ona ne diyoruz? Münker nekir. Sorgu melekleri diye yazsanız, yani münker nekirdir ama bu nedir? Sorgu melekleri olarak karşımıza çıkıyor. Hemen diğer soruya geçelim. Altıncı soru. Allah'ın sana verdiği şeylerden ahiret yurdunu ara, dünyadan da nasibini unutma. Kasas yetmiş yedinci ayet. Bu ayette vurgulanmak istenen düşünce nedir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri dünyada kullanacağız. Helalinden çalışıp kazanacağız. Ama bir yandan da ahirete hazırlık yapacağız. Dünyadan nasibimizi unutmayacağız. Çalışıp çabalamak, rızık elde etmek, bunlar önemli şeyler. Ama ahirete de yatırım yapacağız. O zaman dünya ve ahiret arasında dengeden bahsediyor değil mi? Dünya ve ahiret arasında dengeli bir hayat, dengeli bir hayat sürmek gerektiği anlatılmaktadır. Yani dünyadan tamamen kendimizi dışlamadan ahirete de hazırlık yaparak bir hayat bize yapmamız isteniyor. Yedinci soruya bakalım. Nasıl yaşadıysanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Bu hadiste verilmek istenen mesaj nedir? Açıklayınız arkadaşlar. Şimdi burada gene ne söylüyor bize Peygamber Efendimiz? İnsanın arkadaşlar bu dünya hayatında güzel amellerle giderse karşısına güzellikler çıkacak.
Eğer bu dünyada kötü bir ameli varsa, kötü bir şekilde yaşamışsa karşısına da arkadaşlar o şekilde öbür dünyada kötülükler çıkacak. O zaman bizim bu dünyada yaşama, yaşadığımız yaşam şekli önemlidir. İnsanın dünya hayatındaki durumunu, o zaman şöyle diyelim. İnsanın dünya hayatındaki durumunun ahiret hayatını şekillendireceğine, ahiret hayatını şekillendireceğine, şekillendireceği diyelim, şekillendireceği, şekillendireceği vurgulanmıştır. Hemen sekizinci soruya geçelim arkadaşlar. Numaralanmış ayet ve hadislerde sırasıyla ahiret hayatının aşamalarından hangisinden bahsedilmektedir? Arkadaşlar birinci aşamaya bakalım. Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şeyle haksızlık yapılmaz. Adalet dediği için arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Mizan. İnsanın sevap ve günahlarının tartıldığı manevi terazi demektir. Kabir alemi ahiret aleminin ilk duraklarındadır. Hadis. Kabir alemi diyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Aşama olarak berzah diyoruz. Üçe bakalım. O gün sonra sura yeniden üflenecek ve onlar birden ayağa kalkmış etrafa bakıyor olacaklar. Sura tekrar üflenme dediği ikinci kez üflenme. Birinci kez üflendiğinde kıyamet kopacak. İkinci kez üflendiğinde yani bahs dediğimiz diğer adıyla yeniden diriliş gerçekleşecek arkadaşlar. Evet. Dördüncü olarak ne diyoruz? Dördüncü olarak o gün sura üfürülür ve günahkar e, günahkarları on, o gün gözleri göğermiş olarak toplarız. Taha suresi yüz ikinci ayet. Arkadaşlar burada toplamaktan bahsettiği için biz buna ne diyoruz? Haşir. Haşir ya da haşr diye de yazılıyor arkadaşlar. İkisi de doğrudur. Ve böylelikle bu bölümü de bitirdik. Hemen dokuzuncu soruya bakalım. Arkadaşlar dokuzuncu soruda Kur'an'da belirtilen Hazreti İsa'nın mucizelerinden üç tanesini yazınız. Mucize neydi? Peygamberlere, Allah'ın izniyle peygamberlere verilen olağanüstü hal. Olağanüstü haller peygamberlerin gösterdiği durumlar. Şimdi Hazreti İsa'nın mucizelerinden birisi arkadaşlar en başta nedir? Beşikteyken daha bebek yaşında konuşması değil mi? Bu Hazreti İsa'nın birinci mucizesi diyebiliriz. Arkadaşlar çamurdan kuş şekline benzer bir şey üflediğinde canlanması. Çamurdan yaptığı e, kuşa benzer bir şeye üflediğinde kuş gibi değil mi? Canlanması diyoruz arkadaşlar. Bu da Hazreti İsa'nın mucizelerinden. Tabii ki mucizeler Allah'ın izniyle gösteriliyor arkadaşlar. Allah'ın yardımıyla oluyor. Daha sonra arkadaşlar üçüncü olarak şunu diyebilirsiniz. Kör olanı iyileştirmesi. Kör ve alaca hastalarını Allah'ın izniyle kör olanları, ama nasıl bir kör? E, doğuştan. Bakın bunu da yazalım da. Doğuştan kör olanları iyileştirmesi. Bu da arkadaşlar Hazreti İsa'nın Allah'ın izniyle gösterdiği mucizelerinden birisidir. Allah'ın izniyle ölüleri diriltmesi, bu da gene Hazreti İsa'ya verilen mucizelerden birisidir. Arkadaşlar çalışma sorumuzda onuncu soru arkadaşlar. Sizlere biraz daha fazla soru hazırladım arkadaşlar. İşinize yaraması için, yani yazılıda daha kolay sorulara cevap vermeniz için. Yukarıda Nas suresinin okunuşu karışık bir halde verilmiştir. Nas suresinin sırasına doğru, sırasına göre doğru okunması için hangi numaraların yeri değiştirmelidir? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Kul e'udu bi rabbin nas doğru. Melikin nas doğru. Ondan sonra ne gelecek? İlahin nas. Burada var mı? Hayır. Daha sonra min şerril vesvesil hannes. O zaman şunlar bir kere yer değişecek. Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. O zaman çocuklar nedir? üç ile dördün yeri değişecek. Ve arkadaşlar böylelikle böylelikle yazılı soruların sonuna geldik. Ee, yazılı videonun sonuna arkadaşlar size kitabımın tanıtımı var. Onu e, muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Yazarlığını yaptığım bir kitap tanıtımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar yedinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi konu anlatımlı, etkinlikli ve soru bankalı bu kitabımız sizlere arkadaşlar canı gönülden tavsiye edeceğim bir kaynak. Hemen kaynak incelemesine baktığımız zaman arkadaşlar fasikül şeklinde hazırlanan hem etkinlikli hem soru bankası hem de aynı zamanda arkadaşlar konu özetli şeklinde. Şöyle hemen ilk sayfaya baktığım zaman birinci fasikül gördüğünüz üzere infografik desteklerle, tasarımlarla desteklenmiş arkadaşlar ve gayet baskı kalitesi, kağıt kalitesi de çok kaliteli bir e, yayın arkadaşlar. Ve bu konuda şunu da söyleyelim çok rahatlıkla. Bakın fasikül şeklinde ilerliyor. İkinci fasikül, üçüncü fasikül, dördüncü fasikül ve beşinci fasikül şeklinde kitaplarımız böyle bölümlere ayrılmış. Arkadaşlar kitaba yoğun ilgi var. Müthiş bir ilgi var arkadaşlar. İkinci baskıya girdi. İkinci baskı neredeyse tükenmek üzere. Bu kitaptan faydalanmak için arkadaşlar YouTube ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz uygun fiyatlarla. Ayrıca kitabın linkini aşağıya yorumlara bırakıyorum. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.